A ve D kentlerindeki iki levha şekildeki gibi gösterilmiş. Sabit hızla A kentine yola çıkan bir araç 80 dakikada D kentine vardığına göre C'den B'ye kaç saatte ulaşır? Şimdi arkadaşlar şurası bir kere C 20 kilometre yazdığına göre burası 20 olacak. C'ye 60 kilometre varmış. Şurası 60 olacak. B'ye 150 kilometre varmış. O zaman burası 90 olacak. Son olarak arkadaşlar burası da bakın 60'tan 20 çıkarsak 40 kilometre olarak bulunur. Şimdi 80 dakikada D kentine varmış arkadaşlar. Şimdi 80 dakika kaç saat onu bulalım. Çünkü buralar kilometre bakın. Ne yapıyoruz? 80'i 60'a bölüyoruz. Buradan da 20 ile sadeleştirdiği zaman 4 bölü 3 saat yapar. Çarpı V diyorum. Eşit diyorum arkadaşlar. Ne yapmış? D kentine varmış. Yani 40 diyoruz. Buradan 40 ile 4 sadeleşir. 10 kalır. V eşittir 30 çıkar. Demek ki saatte 30 kilometre bölü saatmiş hızı arkadaşlar. C'den B'ye kaç saatte ulaşır diyor. C'den B'ye yani arkadaşlar ne olacak? V eşittir 30 ise 90 bölü 30 eşittir. Ne olmuş olur? Düzeltiyorum. T olacak burası. T buradan da 3 saatte varır. Yani C seçeneği doğru.